Buraya ilk defa geldim ama yemekleri gayet güzelmiş.
Evet, bence de çok güzeldi.
Seni mutlu etmek beni de mutlu ediyor.
Senin mutlu olman da beni çok mutlu ediyor.
Sevgilim benim.
Yemekten sonra en çok sevdiğin şey benim galiba.
Hayır, seni yemekten bile daha çok seviyorum.
<laughs> Ya. Midene çok düşkünsün. Eminim babaannen sana çok güzel yemekler yapıyordur.
Babaannemin yardımcısı var. Daha çok o yapar yemekleri. Yani babaannem böyle çok nadir girer mutfağa ama girdiğinde var ya of, eli o kadar lezzetlidir ki.
Babaannenden öyle bir bahsediyorsun ki pamuk gibi bir kadın sanırım.
İşte bu noktada biraz yanılıyorsun.
Nasıl yani?
Yani şöyle, babaannem çok otoriter bir kadındır. Bir de kuralları olan bir kadındır. İnsana kök söktürür yani.
Senin anlattıklarına göre pamuk gibi biri hayal etmiştim. Senin gibi, Pınar gibi bir torunu olduğuna göre.
Yani aslında öz babaannem değil. Ama özden daha yakındır bize.
Nasıl yani?
Öyle işte. Yani babaannemi ilk gördüğümde böyle bacaklarına sarılıp babaanne demiş. Babam da çok kızdı tabii. Ama babaannem de benim gibi benimsedi beni bir anda sanki.
Kan bağınız olmamasına rağmen birbirinize bu kadar bağlı olmanız çok enteresan.
Öyle. Sanki en başından beri seçmişim gibi onu.
O da seni. Bir de Pınar'ı. Ne oldu? Niye durgunlaştın?
Aslında böyle tesadüfmüş gibi anlatıyorum ama öyle güllük gülistanlık değil her şey. Babaannem çok fazla dert çekmiş bir kadın.
Öyle mi? Ne derdi var ki?
<clears throat> Ama bütün gece babaannemden mi konuşacağız?
Sen öyle güzel anlatıyorsun ki benim dinlemek hoşuma gidiyor.
Olsun. Ben biraz da bizden bahsedelim istiyorum. Yani babaannemi başka bir gün anlatmaya devam ederim sana.
Tabii, nasıl istersen.
Ver elini o zaman bana.
Yasemin, seni gördüğüm ilk andan beri bu anın hayalini kuruyorum ben.
Ama o zamanlar Meltem Hoca vardı.
Meltem hiçbir zaman yoktu, olmayacaktı. O benim sadece arkadaşımdı. Ama <laughs> bunu kabullenmedim. Ben her zaman seni beklemişim sanki.
Ben de seni.